Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere video başında görmüş olduğunuz üzere bilgisayarda canlı duvar kağıdı nasıl yapılır 2. Yani bunun ikinci serisiyle karşınızdayım. Bunun birincisini çekmiştim zaten arkadaşlar ama detaylı bir anlatım yapmamıştım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bazı canlı duvar kağıtları ücretli olduğu için ben şimdi size ücretsiz olarak ve bunu Microsoft Store üzerinden alacağız. Belki birçoğunuz bunu biliyorsunuzdur. Çünkü ben bunu detaylı şekilde Instagram'da da çektim attım, YouTube'da da çektim attım bunu arkadaşlar Shorts olarak. Şimdi bir de bunun daha detaylı bir şekilde anlatarak yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle size bir ekran kaydımı vereyim. Bakın öncelikle Microsoft Store'ya giriyorum. Girdikten sonra arkadaşlar, yani bu yapacağım işlem ücretsiz bir şekilde olacak. Girdikten sonra açılan bölümde bakın uygulamalar arayın bölümüne Lively Wallpaper yazıyorum arkadaşlar. Belki birçoğunuz bunu biliyorsunuzdur. Lively Wallpaper'a girdim. Şimdi girdikten sonra bakın burada al yazıyor gördüğünüz üzere. Ki ben açtım zaten bunu, aldım arkadaşlar. Ala tıkladığınız zaman indirecektir. Ben burada Lively Wallpaper şu an uygulama olarak indirdim arkadaşlar. Şimdi ben de bir Lively Wallpaper'ı açayım. Açtıktan sonra ilk kez şu an sizle birlikte açıyorum dostlarım. Açtıktan sonra bakın şu an uygulamayı açtı. Ön izleme kısmını geçti. Ve şimdi gördüğünüz üzere duvar kağıtlarımızı getirdi. Tamam, az bir duvar kağıdımız var. Ama biz kendimiz ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela herhangi birisini seçeyim şöyle. Şimdi arka planım şu an oluşturuyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, şu an arka planım gördüğünüz üzere oluşturdu. Buradan benim bakın bu çok güzel bir şey aslında. Burada benim bilgisayarımın ekran kartının şu an derecelerini ve ayrıyeten PC'nin kontrollerini gösteriyor ve ayrıyeten RAM'imi gösteriyor. Burada da işlemcimi ne kadar kullandığına dair gösteriyor arkadaşlar ki çok güzel bir özellik olmuş. Ben de yeni indirdim şu an sizlerle birlikte ve anakartın modeli bu şekilde, bunu da aynen gösteriyor arkadaşlar. Yani bilgisayarınızı tanımlıyor, tanımladıktan sonra bu şekilde çıkartıyor ki ben çok sevdim bu özelliği. Şimdi gördüğünüz üzere ekledik. Bir de kendi videolarımızı ekleyelim. Öncelikle buradan duvar kağıdı ekle diyorum. Ekle dedikten sonra bakın burada arkadaşlar duvar kağıdı olarak ayarlamak için dosya seçim bölümümüz var. Veya buradan bir URL seçerek bir yerden YouTube'dan veya bir herhangi bir internet sitesinden ekleyebiliyorsunuz. Aç diyorum. Bakın şimdi beni bilgisayar kısmı attı arkadaşlar. Buradan gördüğünüz üzere geldim. Buraya yeni birim deyip kendi fotoğraflar kısmından mesela canlı duvar kağıdımı alacağım şimdi. Ne yapmıştım mesela, ben buraya bir GIF yüklemiştim. GIF'imi aldım. Bakın GIF'imi şu an yükledi arkadaşlar. Yükledikten sonra burada başlığını kendiniz alabilirsiniz. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra şu an gördüğünüz üzere yeşil bir hızlı bir şekilde yükleme yaptı. Yükleme yaptıktan sonra videonuzun sesi varsa sesini de kapatıp özelleştirebiliyorsunuz. Burada şu an aktif duvar kağıtları olarak düştü. Evet, gördüğünüz üzere benim duvar kağıdım geldi. Diyelim ki bu duvar kağıdı benim sesli şimdi. Bunu nasıl kapatacağım? Öncelikle sağ tıklıyorum. Buradan düzenle diyorum arkadaşlar. Düzenle dedikten sonra pardon özelleştir olacaktı. Şu an değişmiş. Sağ tıklayıp özelleştir diyorum. Ardından burada mute yani sesi kapat dediğiniz zaman videonuzun sesini kapatacak ve arka planda artık sessiz bir şekilde çalışacak. Şimdi bunu bir arka plan olarak ayarlayayım tekrardan özelleştirdiğim için. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ki benim en çok şu an hoşuma giden şey bu anakart oldu. Yani bilgisayarınızın bütün özelliklerini göstermesi gerçekten çok hoşuma gitti.
Dostlarım. Evet, ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İster gidip wallpaper rengine de para verip alabilirsiniz. Veya buradan Microsoft Store üzerinden ücretsiz bir şekilde indirip istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da hem yorumlar kısmına belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmına koymuş olduğum Discord'un ve Instagram linkleri mevcut. Bana oradan ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.